Selam arkadaşlar. Bugün size üç dört beş yayınların A Y T Biyoloji Soru Bankası'ndan aldığım bir soruyu paylaşacağım. Duyu organlarından ünitesini almıştım bu soruyu. Aşağıdaki göz kusurlarının hangisinde kişinin belirli bir tedavi veya mercek yardımıyla da olsa normal görebilme ihtimali yoktur demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar miyop uzağı göremeyen, uzağı göremeyen ve kalın kenarlı mercekle düzeltiliyordu. Presbitlik yaşa bağlı göz yorgunluğu, bu da ince kenarlı mercekle düzeltiliyordu. Katarak arkadaşlar e, gözün e, saydam tabakasının mat bir hale gelip ışığı engellemesi, ileri yaşlardaki, e, ileri yaşlarda gözüken bir hastalık. Ameliyatla e, tedavisi mümkün. Hatta Afrika'da bu yüzden hani yüz binlerce insan bu aslında kolay bir ameliyat yüzünden hani e, yaşamına kör olarak sebep e, devam ediyor. Şaşılık arkadaşlar yine ameliyatı var. Hani e, renk körlüğü ise arkadaşlar kalıtsal bir hastalık. Bunun herhangi bir tedavi veya mercekle e, görme, normal görebilme ihtimali yok arkadaşlar. Cevabımız Adana olmuş oluyor. Sizlerle paylaşmak istedim böyle bir soruyu. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar.